Yapay resifler Türkiye'de ilk İskenderun Körfezi'ne bırakıldı. İskenderun Körfez'deki deniz canlıları popülasyonlarını korumak, biyoçeşitliliği arttırmak ve dalış turizmini bölgede canlandırmak için Türkiye'de bir ilk gerçekleştirildi, denizin dibine yapay resifler bırakıldı. İskenderun Körfezi'ndeki sualtı popülasyonunun sürdürülebilir hale getirmek, balık çeşitliliğini korumak ve çoğalmasına katkı sunmak üzere İ M E A K Deniz Ticaret Odası Şubesi ile İskenderun Teknik Üniversitesi'nin birlikte hazırladığı Büyük İskender Biyoaktif Yapay Resifler Projesi'nde sona gelindi. İskenderun Balıkçı Barınağı'ndan tekneye yüklenen Büyük İskender Biyoaktif Yapay Resifler, Körfez'de denizde tespit edilen noktalara götürüldü.
Tamam. Tamam mı ben? Tamam.
İskenderun Teknik Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Dekanlığı tarafından yürütülen proje kapsamında balık neslinin yeniden canlanması ve çoğalması için İskenderun Körfezi'nin belli koordinatlarında dalgıçların da yardımıyla resifler denizle buluşturuldu.
İskenderun Körfezi'nde Büyük İskender Biyoaktif Resif Topları projesi kapsamında bölgenin ilk resiflerini atmış oluyoruz.
Proje Koordinatörü İSTE Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Cemal Turan, proje ortakları İSTE Rektörü Profesör Doktor Tolga Depci, İ M E A K İskenderun Deniz Ticaret Odası Başkanı Kemal Kutlu, Tarım ve Orman Bakanlığı Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürü Doktor Mustafa Altuğ Atalay, Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğü Kaynak Yönetimi ve Balıkçılık Yapıları Daire Başkanı Doçent Doktor Mahir Kanyılmaz ile Doğa ve Bilim Derneği'ne teşekkür etti.
Harcadıkları emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bu bir kolektif bir proje. Birlikte çalıştığımız bu kurumlarla birlikte ve Doğa Bilim Derneği de bu projenin içerisinde var.
Profesör Doktor Cemal Turan, projenin Avrupa'da ikinci, Türkiye'de bir ilk olduğunun altını çizerek, İskenderun Körfez'deki deniz canlıları popülasyonlarını korumak, biyoçeşitliliği arttırmak ve dalış turizmini bölgede canlandırmak için bu proje hazırlandı, dedi.
Ee, Küçük ölçekli balıkçılarımıza destek olmak ve bunlardan daha farklı olarak İskenderun Körfezi'nde hiç olmayan, çok az olan dalış noktalarını artırmak ve dalış turizmine, İskenderun Körfezi'nde dalış turizmine hizmet etmek anlamında bu projeyi gerçekleştirmiş bulunmaktayız. E, biyoaktif resif topları e, dünyada Amerika'da ilk olarak denendi ve Avrupa'da sadece İspanya'da e, yapıldı. E, Avrupa'da ikinci olarak, Türkiye'de de ilk olarak bu projeyi İskenderun Körfezi'nde gerçekleştirmiş bulunmaktayız.
Bundan sonra diğer bölge, Türkiye'deki diğer bölgelere, diğer denizlerde bu bir model olacak. Bu resif toplarının birçok özellikleri var. E, Akıntı oluşturuyor, deniz içerisinde oksijen sağlıyor. Yuva yapan balık çeşidi için barınma sahası oluşturuyor. Bunların çoğalmaları, üremeleri için imkanlar sağlıyor. E, Bu şekilde birçok e, biyoaktif olarak canlı, yani bir nevi silikattan oluşan bu proje, bu e, biyoaktif resif topları beş yüz yıl kadar bir ömürleri var. Bunların özel e, harçlarını özel olarak yaptık. E, biyoaktif olarak deniz içerisinde e, denizin e, denize hizmet etmekte, e, biyoçeşitliliği arttırmakta gibi birçok e, faydaları bulunmaktadır. Ve bu proje Türkiye'de ilk, ilk kez, Avrupa'da ikinci kez oluşturma anlamında da e, önemli bir proje olduğunu düşünüyorum. Bu projede kapsamında e, İskenderun Körfezi'nde iki noktaya yaklaşık altmış tane e, resif topu atmayı planlıyoruz. E, ilk o on birini bugün atıyoruz. E, e, ilk olarak on birini bugün atıyoruz ve bundan sonra devamlı olarak eğer bu, buna e, resif toplarını attıktan sonra izleme çalışmalarını, biyoçeşitlilik izleme çalışmalarını sürdüreceğiz. E, ve bunları takip edeceğiz. Biyoçeşitliliğin neredeydi, ne e, düzeye geldi, e, faydasını e, e, izleyip e, kayıt altına alacağız ve e, bunu İskenderun Körfezi'nde ve çevre illerde ve hatta Türkiye'nin birçok yerinde bir model olarak yaygınlaştırmaya, arttırmayı düşünüyoruz.